Bu sabah güne üzüntülü bir haberle başladım. Birkaç gün önce aşırı zayıflama ve yorgunluk yüzünden hastaneye kaldırılan Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'e midesindeki rahatsızlık yüzünden üç ünite kan verilmiş ve derin tetkiklerin yapılarak ileriki günlerde ameliyat edileceği görüşüyle taburcu edilmişti. Bu sabah Amerikan Hastanesi'nde Profesör Doktor Dursun Buğra tarafından mide ameliyatına alınacak olan Mustafa Cengiz'in yapılan son tetkikleri sonucunda görülen lüzum üzerine ameliyatından vazgeçilerek hastalığın seyrine göre tedavisine devam edileceği bildirilmiştir. Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'e acil şifalar diler. Şu mübarek günlerde dualarımızın ve Allah'ın inayetinin Sayın Başkan'ın üzerine olmasını dileriz. Bütün Galatasaray camiası ve Mustafa Cengiz'in sevenlerine iyi günleri hep beraber yaşamayı nasip etsin inşallah. Sevgiler sunuyorum.